Sünneti lokal anesteziyle mi yapalım, genel anesteziyle mi? Eğer sizin çocuğunuzda özel bir durum yoksa sünnet için lokal anestezi, yani bölgesel olarak orayı uyuşturmayı öneriyoruz. Çünkü genel anesteziyle yapılan sünnetlerde lokal anesteziden farklı olarak çocuğun işlem öncesinde 6-8 saat kadar aç kalması gerekmekte. Genellikle önceki gün kan tahlili yapılması gerekiyor ve bu sünnet işlemi esnasında damar yolunun açık olması gerekiyor. Ve ayrıca en büyük stres kaynağı çocuklar açısından anne ve babası olmadan ameliyathaneye girmesi gerekiyor. Tüm bu işlemlerin lokal anestezide olmadığını göz önünde bulundurursak lokal anestezi ile sünnet çocuklar için daha konforlu geçmektedir. Biz kliniğimizde lokal anestezi ile sünnet uygularken çocuğun yaş grubuna göre çeşitli onu rahatlatacak, dikkatini dağıtacak ekipmanlar kullanıyoruz. Süt çocukları için çeşitli sesli ve görsel uyaranlar kullanıyoruz. Büyük çocuklar için de PlayStation'da oyun oynarken lokal anesteziyle sünnet uyguluyoruz. Herkese konforlu sünnetler.